Tekrardan hoş geldiniz YouTube. Ee, bugün Yiğit kardeşimle bir vs bir atacağız. Kasap evinde. Eline vereceğim Yiğit'in. Haberi olsun Yiğit hocamın da buradan notumu geçeyim.
<laughs> Hadi lan oradan.
Hazır mısın Yiğit?
Hazırım kardeşim.
Şeyle atıyoruz. H K G üç ile atacağız. Körlük var. Artı olarak gece görüşü var. Bu evde atacağız.
Arenamız var. Bu arenada atacağız böyle.
Ev şöyle göstereyim. Böyle güzel bir arena. Şu şekil bura böyle. Böyle güzel bir şey ayarladık kendimize. Çıkamıyorum. Heh. Böyle her yerini kapattık işte çıkış falan olmasın diye. Burada atıyoruz. Üst kat alt kat falan. Hazır mısın Yiğit?
Hazırım kardeşim.
Hadi başlayalım. Dın dın da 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 dın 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 da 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 dın. Neredesin?
Ya o ne oğlum?
bir sıfır. İkinci tur başlasın o zaman Yiğit.
Hadi bakalım.
Neredesin? Çok sessizsin Yiğit.
Sen neredesin kardeşim?
Ben buradayım, sen neredesin?
Neredesin lan?
iki sıfır. <laughs>
Aşağımda mıydın?
Evet, şu altta tam şu köşedeydim bak, şu şuradaydım tam tam şuradaydım.
Sen oradan beni gördün. Ben seni aşağıdan buradan göremedim.
Şundan göremedim. Tam geçiyorum ben yine başka bir yere. Hadi başla. Hazır mısın?
Hadi körlük ver.
Ha, körlüğün yok mu? Verdim. Tamam hadi başlayalım. Dın dın da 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 dın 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 dın. Şu sen misin lan? La öldürmüş ha.
Ya ben ölümü silmeyi unuttum ya.
Yanlışlıkla ona sıktık hocam ya. Eyvah. Oğlum çok ezi oldu Yiğit hocam ya bu.
Nasıl oğlum? Benim mermim nasıl sana nasıl gelmiyor olabilir ya?
üç sıfır. Dın dın da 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 da.
Benim mermim sana nasıl gelmiyor?
Ne bileyim oğlum üç sıfır ama onu bil yani, haberin olsun yani. Hazır mısın?
Hadi bakalım. Öncekilerin avansı olarak düşün bunu.
Körlüğünü verdim. Hadi. Hazır mısın?
Hazırım.
Başla. Orada değil miydin ya?
Sapık mısın sen?
Ben oradasın zannediyordum seni. Burada bir yerdesin Yiğit. Ecelin kadar yakınım Yiğit.
Onun <laughs>
Ya anladın mı şimdi?
Korktum oğlum.
Ne kadar korkunç bir ortam.
Yakışmadı falan da ya. Nerede benim setim he? Hadi geç bir yere. Geçtin mi?
Geçtim.
Dur şunu bir sileyim. Kötü durmasın. Al. Tamam hadi. Hazırsan. Başla.
Hazırım kardeşim.
Şifayı kapmışsın Yiğit.
Ne ya? Yurt arkadaşlarım sağ olsun.
<laughs> Hani neredesin hocam?
Sesi çok geliyor mu bu arada?
Yok ya sorun yok.
Sen neredesin kardeşim?
Ben buradayım, sen neredesin? Sağ nefesinden daha yakınım Yiğit.
Şu an nefesim bile uzak bana, sen düşün. O derece nefes alamıyorum.
Dın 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 dın.
Ya abi ben seni görmedim bu arada ya.
Biraz ez olmaya başladı ya. üç bir. Çok ezsin Yiğit ya. Biraz zorlasan mı hocam?
Kardeşim ben seni göremiyorum.
Hazır mısın?
Hadi hazırım.
Hadi gel. Neredesin kardeş? Oğlum ne yapıyorsun aynı yerde ya? Oo Yiğit hocam.
Ne oldu kardeşim?
Hocam ne yapıyorsun burada ya? Çıkamıyorum oğlum ben buradan.
Aynı yere geçme demedim bana.
Heh. Ee, dur kendime körlük vereyim. Oğlum aynı yerde durmazsın zannetmiştim ya. Neyse hazır mısın? Geç bir yere.
Hazırım kardeşim.
Tamam başlat. üç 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 mü? üç iki mi? üç iki.
üç üç.
üç üç hangi yer oldu lan? Korktum oğlum. Dur daha başlamadık.
<laughs> Nasıl başlamadık oğlum? Başla demedim mi?
Oğlum yok başlamadık. Ben korkuyla sıktım. Tutum nerede lan benim? Ha. Hadi geçtin mi bir yere?
Dur bekle.
Kendime körlük vereyim. Tamam. Hadi bekliyorum seni. Hazırsan söyle. üç üçten devam.
Yatmak var mı bu arada?
Ya da çok da yatma değişik değişik yerlere. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. dört üç. Hazır mısın? Tamam yeter, çok cıvıttık.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
dört üç. Hadi başla.
Hazırım.
dört üç.
Panda kafasını sen zannettim.
Ne?
Panda kafasını sen zannettim.
Ayıp oluyor kardeşim ya. Şurada savaşıyoruz diye de yani.
Panda kafası gibi adamsın ya. Ten ten te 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 ten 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 te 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 ten ten.
P U B G taktiği mi uyguluyor? Ne yapıyorsun? Anlamadım ki.
Sen neredesin oğlum? Sen misin lan? <laughs>
Oğlum çok az bir şey kıpırdayan bir şey gördüm. Ondan da tutturamadım ya.
Oğlum. <laughs> Sıkmasan dümdüz akıp gidiyordum ben. Niye sıktım? Hadi geçtim. Son dört dört mü? Son.
Ee?
Hocam yakışmayan V S şekli diye yorumladım buna.
<laughs>
Ölüm yerin dibine girmiş ha. Yat aşağı.
Ee,
Kazandım es.
kazandım bu arada.
Nasıl kazandın? yedide bitmiyor muydu oğlum? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Ee, abart sen de.
yedide bitiyor. yedide ben yanlış hatırlamıyorum. yedi dedik abi, sen bilmiyorum bilmiyorum konuşuyorsun ya, Allah Allah. Hazır mısın?
Bir saniye. Şimdi hazırım.
Tamam hadi. beş dört he. Neredesin Allah aşkına, çok merak ettim bu sefer. Niye hareket etmiyorsun oğlum sen?
Tam olarak pozisyonumu göstereyim mi?
Sen niye yatmıyorsun oğlum?
Şu.
Allah Allah. Hareket et, hareket. Neyse. altı.
Bir şey bir şey deneyeceğim. Bir gelir misin?
Heh.
Bu hasar vuruyor mu? Vuruyormuş.
Sen beni böyle öldür. Tamam mı? Ben sen kazandın sayacağım. Tamam hadi geç bir yere.
Hadi.
Kazanırsan bitiyor he. Oğlum birazcık hareket et lan, ne bu yatma sevdası.
Kardeşim P U B G'de sevdiğimiz bir kardeşimiz yapıyordu ya. Biliyor musun?
Hazır mısın? Kardeşinin ha.
Hazırım.
Hadi bakalım.
Evet.
Eline sağlık hocam. <laughs>
Eline sağlık kardeşim.
E, elime verdin hocam, tebrik ederim. Demek istediğim bir şey var mı YouTube'a?
Öyle iddialı iddialı konuşursa neymiş? Fazla hırs sonuç
Hocam güzel pusuyorsunuz bu arada, takdir etmek lazım.
kurt kışı atlatır ama geçirdiği soğuk algınlığını unutamaz.
Tamam, çok boş yapma
Kurt kışı atlatır ama o soğuk algınlığını atlat.
ya, Allah Allah. Tamam hadi gel de videoyu. Tipini bir görebilir miyiz hocam? YouTube'a, YouTube sevenlerimize bir tipinizi gösterir misiniz?
YouTube'a özel gösteririm kardeşim. Hazır mısın?
Oy. Göster bakayım. Hazırız. Hadi.
Son kararım.
Evet. Oha. Bu yakışıklılık nereden geliyor?
Baba parası kardeşim.
Oy. Çok havalısın ben.
İşte bu.
İşte bu. Şuradan bir şey yürüyüşü yap bakayım. İşte bu yürüyüşü. Dur bir dakika, şuradan kameralarımız çeksin şöyle. Bu tarafa doğru. Nereye gidiyorsun ustad?
Dur geleceğim.
He, şöyle çekiyoruz kameralara.
Sabret.
Bir dakika. Heh. Dur bekle. R G B çekiş olmasın. Heh, gel.
Hazır mısın?
Dur. Gel. Oy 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 oy. Şu yakışıklılığa bak. Şu yakışıklılığa
İşte bu.
bak.
Kardeşim tam olarak orada da on dört yıl görev yaptım.
Maşallah maşallah.
Bu on beşinci yılım.
Evet.
Artık emekli olacağım.
on beşinci yılda bana koyup emekli olacaksınız. Çok müteşekkirim bu durumdan.
Evet.
Var mı diyeceğiniz bir şey?
Sen ne yap biliyor musun?
Ne yapayım?
Al kendini git artık.
Belediye başkanına sıktı. Bunun hesabını sorarız YouTube. Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize. Görüşürüz.